Aç aç aç. Bak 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 kuş geliyor bak cik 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 cik. Ah, aç. Aç kız. Kız kuruttun beni, aç ağzını.
Hadi Elif'em yap.
Rahmi, Cemal Efendidir. 2 tane ekmek iste. Yumurtalı ekmek yapacağım hadi.
Tamam tamam.
Günaydın Rahmi abi.
Günaydın Nafiye Hanım, buyurun.
Ay yok, ben sabah sabah rahatsız ediyorum ama benim banyodaki vana gevşedi yine, şakır şakır su akıtıyor.
Sıktımdı ben onu geçen de.
Ay, o borunun giderinde bir çatlak var galiba, oradan sızıyor. Yani sana zahmet olmazsa bir gelip bakar mısın?
Ha, tamam tamam. Şeyi alayım ben, şeyi. İngiliz anahtarımı alayım geleyim.
Yaşa vallahi bir tanesin. Sana da çok zahmet veriyorum ama.
Olur mu canım, ne zahmeti? Komşuluk öldü mü? Ben şimdi onu sıkarım. Sonra üstüpüyle sararım. Kuruyunca da bir silikon atarım, bir şey kalmaz.
Ne oluyor Rahmi?
Günaydın.
Günaydın Nafiye Hanım.
Ay benim de banyodaki vana su koyverdi yine. Yataktan bir kalktım, her yer sırılsıklam. Ben de Rahmi abiye geldim sağ olsun. Kırmadı beni yine.
Ama biz de kahvaltı ediyorduk Nafiye Hanım.
Öyle mi? Ay hay Allah.
Yettim Nafiye Hanım, yettim.
Karışma sen Rahmi. Geçen sefer Nafiye Hanım'ın prizini tamir ederken apartmanın kofrasını attırdın.
Yaparım ama ben bunu yaparım.
Yapamazsın. Gir içeri hadi.
Ay tamam tamam yapmasın canım ama yine olan size olacak yani. Bütün su kafanıza akacak olduğu gibi.
Akar tabii, akar.
Ay, ben rahatsızlık verdim galiba.
Yok yok, ben gelirim hemen 2 dakikada hallederim, yok.
Yok zahmet etmeyin.
Nafiye Hanım çıkın siz yukarı. Rahmi hemen gelir. Hadi. Ne oluyor ya? Rahmi abi aşağı, Rahmi abi yukarı. Ne oluyor anlamadım ben. Sen bu kadının evinin tadilatını mı yapacaksın? Kimsin sen yani? Anlamadım ben. İnşaat işçisi misin? Muslukçu musun? Nesin durmadan yukarı çıkıyorsun sen? Yolduracağım o kadının saçı ne olacak ha?
Ne oluyor Mukaddes? Kadın yardım istedi.
Rahmi, insanın sinirini bozma ha. Kadın resmen sarkıyor sana ya.
Aa Mukaddes, çok ayıp. İnsan komşusu hakkında öyle bir şey söyler mi? Bir tek senin aklına gelir öyle fesatlıklar, bir tek. Çünkü senin kafan hep fesatlığa çalışıyor.
Onu bunu bilmem. Kocası kadın ikide bir seni evine çağırıyor. Huylanıyorum bak ha.
Çok ayıp Mukaddes, çok ayıp. Aa.
Allah Allah, sırt pırt sırt pırt yukarı ya. Bir de bunlarla uğraşacağız. Her şey beni buluyor ya. Hayırlısıyla şuradan bir gidelim de. Adam var adam. Aç ağzını sen de. Ah. Ah.
Hadi canım, buyur.
Sağ ol hayatım. Ellerine sağlık.
Dün gece iyi uyumadın sen. Kıpır kıpırdım, bir sağa döndüm, bir sola döndüm. Sonra bir gözümü açtım baktım, yatakta yoksun.
İşte uyku tutmayınca seni de uyandırmayayım diye kalktım, içeride oturdum.
Dünkü davaya taktın değil mi kafayı?
O çocuğu düşünüyorum.
Doğru. Ana mezarda, baba hapiste, olan 6 yaşındaki küçücük yavrucağı oldu.
Kadının ilk bana geldiği günü hatırlıyorum. Çocuğun elinden tutmuş. Yüzü gözü mosmor. Yardım edin bana diyordu. Kurtarın beni bu adamdan, yardım edin. Şu adam boşanmamak için direndi, direndi. Kadına sürekli ihtar, tehdit. Sonra da tam koruma talebimiz incelenirken de çekti vurdu işte. Gitti, gitti gencecik kadın.
Her gün okuyoruz gazetelerde yani içim acıyor vallahi.
Ya sen o çocuğu görecektin. Yavrum ya duruşmada nasıl ürkek, şaşkın.
Peki şimdi çocuğun kimi kimsesi yok mu?
Yok işte, devlet bakacak. İşte sosyal hizmetlere verecekler.
Kadir, biz bakamaz mıyız ona?
Ya sana <laughs> yemin ederim dünden beri bunu düşünüyorum ya.
<laughs> Ay çok güzel. Baksana yani bizim durumumuz müsait, evimiz rahat. Hem Fatmagüller gittikten sonra ıssız olmuştu burası. Bir ses, bir nefes olur bize. Seneye de okula başlayacak diyorsun. Ha? Okuturuz. Ana baba oluruz ona. Fena mı?
Bir başvuralım bakalım olur mu ama 30 yıl sonra babası çıkacak hapisten.
O zamana kadar da biz ortaya çıkarmış oluruz onu. Ha, fena mı işte okulunu bitirmiş, hayata atılmış olur. Ben ona o kadar iyi bakarım ki Kadir. Evimiz şenlenir. Ya kimsesiz bir çocuğa kol kanat gelip onun yüzünü güldürmekten daha güzel ne var Allah aşkına şu hayatta?
Ben anladım, sen Kerim'e kardeş istiyorsun. <laughs>
Yap ne olur, ne olur bir başvur tamam mı? Bir incele şunu. <laughs> Ben o çocuğu büyütmek istiyorum. Tamam mı? Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.